One minute.
Let's fix what needs fixing and let's move forward.
No, totally. I think it was
So it is with America. Each time I look at that flag, I'm reminded that our destiny is...
Bağdat'ın kaderi de, Bişkek'in kaderi de, Semerkant'ın kaderi de, Saraybosna'nın kaderi de bizim kaderimizdir.
Gazeteci yazar Ali Topuz, hafta içi her gün canlı bağlantılar ve konuklarla dünyanın halini bu programda konuşuyor.
Мы отреагировали на это вполне позитивно. Данное решение было разумным.
Хочу прямо сказать, что договоренность о том, что делать, чем заниматься в будущем.
Dünya Hali hafta içi her gün saat 20'de radyonuzda.
Merhaba değerli dinleyiciler, ben Ali Topuz. Bugün 21 Mart 2012 yine bir Dünya Hali programıyla daha sizlerle birlikteyiz. Suriye ile başlıyoruz. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi üyesi ülkelerin diplomatları bağlayıcılığı olmayan bir açıklamayla Suriye'de ateşkes yapılması ve insani yardım için çatışma bölgelerinin açılması için çağrıda bulundu. Açıklamada Suriye öncülüğünde siyasi reformların hayata geçirilmesi ve taraflar arasında diyalog sürecinin başlatılması da talep edildi. Konsey ayrıca Suriye'yi Annan'ın 6 maddelik taslağa uymaması durumunda ileri adımların atılacağı konusunda da uyardı. Burada tabii derhal bir ön bilgi vermek lazım. Güvenlik Konseyi aynı zamanda Çin ve Rusya'nın da desteğiyle Annan'ın 6 maddelik planının Suriye tarafından kabul edilmesi için karar aldı. Bu tabii Çin ve Rusya'nın daha önce Güvenlik Konseyi'nde yaptırımlara dair kararı vetosundan geri adım anlamına gelmiyor. Fakat Çin ve Rusya'nın da desteklediği diplomatik çözüm konusunda Annan'ın çabalarına daha kuvvetli destek anlamına geliyor. Rusya, NATO füze kalkanına karşı alarma geçti. Rusya Devlet Başkanı Dimitri Medvedev, Rus ordusunun Amerika Birleşik Devletleri'nin füze savunma projelerine karşı hazır olması gerektiğini söyledi. Medvedev, diplomatik çabaların devam ettiğini belirtirken Rusya'nın 2017-2018'e kadar misilleme yapabilecek tedbirleri alacak hale gelmesi gerektiğini de vurguladı. Moskova, Birleşik Devletler'den herhangi bir füze savunma sisteminin Rusya'yı hedef almayacağının güvencesini isterken Washington yazılı garanti vermeyi reddediyor. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov da Türkiye'ye kurulan radarın hedefinin Rusya olduğunu söyledi. Rus bakan, eğer sorun İran'sa bu radara ihtiyaç yok. Orta Doğu ülkelerinden birinde zaten bütün İran'ı gözetleyebilecek Amerikan radarı var. Türkiye'deki radar da aynı işi yapacak. Bununla birlikte Rusya'nın Avrupa kısmında yer alan büyük bir alanı da gözetleyecek diyerek Türkiye'deki radarın da Rusya aleyhine kurulmuş olduğunu, Rusya tarafından algılandığını bir kere daha ortaya koymuş oldu. Irak'ta 8 kentte dün meydana gelen saldırılarda ölenlerin sayısı 58'e kadar yükseldi. Bağdat, Kerkük, Hille, Selahattin, Musul, Ramadi, Bakuba ve Kerbela şehirlerinde 30 bombalı saldırı yapılmıştı. 200'den fazla kişi de yaralandı. Irak hükümeti saldırılar üzerine Arap Birliği Zirvesi güvenlik önlemleri çerçevesinde 25 Mart'tan 1 Nisan'a kadar devlet dairelerinde tatil ilan etti. Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi Başkanı Mesut Barzani, Irak merkezi hükümetinin eski rejim gibi sadece tek bir kişiye bağlı olacak biçimde 1 milyon askerden oluşan bir ordu kurmaya çalıştığını öne sürdü. Mesut Barzani, Nevruz Bayramı nedeniyle yayınladığı Kürtçe yayın yapan televizyonlardaki ortak yayında konuştu. Barzani ayrıca bağımsız Kürdistan'ın bir zaman meselesi olduğunu da söyledi.
İsrail İnsan Hakları Örgütü geçen yıl İsrail-Filistin çatışmalarında ölenlerin sayısında önemli artış olduğunu belirtti. El Arabia'da yer alan habere göre merkezi Kudüs'te bulunan örgütün raporunda İsrail güvenlik güçlerinin geçen yıl 105 kişiyi öldürdüğü, bunlardan 37'sinin sivil olduğu, yine geçen yıl Filistinlilerin saldırılarında da 11 İsrailli sivilin öldüğü, bu sayının önceki yıl 5 olduğu belirtildi. Amerika Havacılık ve Uzay Dairesi NASA, Uluslararası Uzay İstasyonu'na özel sektörün 30 Nisan'da yapacağı ilk ve deneme niteliğindeki sefer için hazırlıkların önemli bir sorun olmadan sürdüğünü belirtti. Özel sektör yapıyor bu hazırlıkları, NASA denetiminde yapılıyor. Simülasyon çalışmaları devam ediyor. NASA sorumlusu Mike Suffredini şu an için önemli bir sorun olmadığını bilmiyoruz ama bu simülasyonlar fırlatma gününe kadar tamamlanacak. 30 Nisan'a kadar yapacak çok iş var dedi. Özel sektörün bu uzay seyahatlerinde ayrıca astronotlar dışında parayı basan şahısların da seyahat etme imkanının olacağı söyleniyor. Kuzey Kore'nin nükleer silah geliştirme çalışmalarını engellemek için baskıların artırıldığı dönemde Birleşik Devletler Başkanı Obama Güney Kore'ye gidiyor. 60 yıl önce yapılan Kore Savaşı'ndan beri Güney Kore'de konuşlanan yaklaşık 28.500 Amerikan askerini de ziyaret edecek Obama. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi Asya Direktörü Daniel Russell, askerden arındırılmış bölgenin Kore Yarımadası'nda demokrasinin cephe hattı olduğunu belirterek Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın ABD ve Güney Kore askerlerini görmek ve teşekkür etmek amacıyla burada yapacağı ziyaret yerindedir denildi. Bunun tabii ki bir önemi daha var. Burada bir Seul'de nükleer güvenlik zirvesi yapılacak. Bu zirveye Türkiye'den de Başbakan Erdoğan'ın gitme hazırlıkları var. Erdoğan bu zirveden sonra ay sonunda bir İran ziyareti de yapacak. Bu zirvedeki konuşulan nükleer konudaki kararları ve Birleşik Devletler'in mesajının Suriye'ye götürüleceği şeklinde yorumlanıyor. Ancak bu henüz gerçekleşmemiş, ay sonunda gerçekleşecek olaylara dair önceden yapılan yorumlar. Kore'den bir haber daha verelim. Birleşik Devletler Hava Kuvvetleri bir açıklama yaptı. Bir Amerikan savaş uçağının Seul'de düştüğü, pilotun yara almadan fırlatma koltuğunu çalıştırarak kurtulduğu haberi verildi. Meksika'nın güneybatısında bir deprem meydana geldi. 7.4 büyüklüğünde, ancak can kaybı haberi yok. 11 kişinin yaralandığı belirtiliyor. Değerli dinleyiciler, programımızın bu bölümünün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde Radikal Gazetesi'nin Ankara temsilcisi Deniz Zeyrek'le füze kalkanı meselesi ve buna Rusya'nın getirdiği itirazları görüşeceğiz.
Ali Topuz'la Dünya Hali devam ediyor.
Merhaba değerli dinleyiciler, programımızın ikinci bölümüne geldik. Bu bölümde Rusya'nın NATO füze kalkanına karşı alarm halini önce bilgi olarak kısaca size aktaralım. Bir konuğumuz var. Radikal Gazetesi'nin Ankara temsilcisi ve dış politika yazarı, diplomasi yazarı Deniz Zeyrek konuğumuz. Önce kısa bilgiyi aktarayım ben size. Rusya Devlet Başkanı Dimitri Medvedev, Rus ordusunun Birleşik Devletler'in füze savunma projelerine karşı hazır olması gerektiğini söyledi. Medvedev, diplomatik çabaların sürdüğünü ancak Rusya'nın 2017-2018'e kadar misilleme tedbirlerini alacak duruma gelmesi gerektiğini vurguladı. Moskova, Birleşik Devletler'den herhangi bir füze savunma sisteminin Rusya'yı hedef almayacağının güvencesini talep etti. Washington yazılı garanti vermeyi reddediyor diye Rus kaynakları bilgi geçiyorlar. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov da Türkiye'ye kurulan radarın hedefinin Rusya olduğunu söyledi.
Evet, şimdi Deniz Zeyrek'e dönüyoruz. Bu eski ve uzun süreli bir tartışmadır. Geldiği boyut itibariyle Rusya'nın itiraz ettiği şey ve Amerika'nın bu itiraza verdiği cevapların ne olduğunu Deniz Zeyrek'ten bize aktarmasını, bizi bu konuda aydınlatmasını isteyelim. Evet Deniz Zeyrek, seni dinliyoruz.
Evet, şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin bu füze kalkanı konusundaki tavrını biliyoruz yıllardır. Önce kendi projeleri olarak yapmak istediler ancak Avrupa'da işbirliği yapmak istedikleri ülkeler ABD projesine ortak olarak Rusya'yı karşılarına almak istememişlerdi. Bu nedenle Türkiye'nin de örneğin görüşü öyleydi. Projenin bir NATO projesine dönüştürülmesi yönünde görüş ortaya çıktı. Nitekim Portekiz'deki NATO zirvesinde de bu işin NATO şemsiyesi altında yapılması kararlaştırıldı. O zaman yeni NATO stratejisi de belirlendi ve savunma kalkanı, füze savunma kalkanı da yeni güvenlik yapısının, yeni stratejinin bir parçası oldu. Bu çerçevede işte Aralık ayının sonuna doğru Türkiye'deki NATO savunma radarı da, geniş bant radarı da inşa edildi ve devreye girdi, devreye alındı. Amerikalı askerler geldi. Şimdi burada şöyle bir durum söz konusu. NATO aseti olmasına rağmen ABD tarafından işletilen bir sistem bu. O nedenle kafaların karışıklığı da giderilemiyor. Yani doğal olarak hem Rusya'da hem İran'da bu NATO üniforması giydirilmiş bir proje ama aslında Amerika'nın işte 10 yıl önce gündeme getirdiği hani bir arada uzay savaşları vesaire diye değişik isimlerle de anılan bir projenin son hali diye bakılıyor. Şimdi Türkiye'deki savunma yapılanmasının konumuna bakılacak olursa Rusya'nın ve İran'ın bu işi üstüne alınması doğal. Çünkü eğer pergelinizi Malatya Kürecik'e koyup işte 1000 kilometrelik, daha uzun menzilli düşünürseniz 2000 kilometrelik bir daire çizerseniz içine aldığı bölgelere bakılacak olursa Rusya'nın ya da İran'ın neden üstüne alındığını burada görebiliriz. Fakat hem Amerika'nın hem NATO'nun caydırıcılık ismi altında savundukları bu yapılanma hani hiçbir zaman kabul edilmeyen ama reddedilmeyen de bir sistem. Yani NATO ya da Amerika Birleşik Devletleri hiçbir zaman evet bu Rusya'ya karşıdır demeyecektir ama hiçbir zaman da Rusya'ya karşı yapılmamıştır da demeyecektir. NATO'nun genel caydırıcılık politikasının temelinde bu var. Yani daha önce de Sovyetler dağılmadan önce Silahsızlanma anlaşmaları tartışılırken de bu böyleydi. İşte nükleer başlıklar var mı yok mu hiçbir zaman kabul edilmedi, hiçbir zaman reddedilmedi. Ama işte mesela Türkiye'de konuşlandırılmış nükleer başlıkların Rusya'ya karşı önlem aldığı herkes tarafından bilindi ama hiç kimse bunu resmi olarak reddetmedi vesaire. Yani şu anda da yeni soğuk savaş formatında benzer şeyler yaşanıyor. Geçmişte işte Amerika ile Sovyetler arasında bir silahsızlanma, silahlanma yarışı vardı. Şimdi Amerika'nın ve NATO'nun karşısındaki cephede tek başına hani Varşova Paktı gibi bir yapı değil, ülkeler var.
Blok yok. Evet.
İşte İran var, Kore var, Pakistan, Hindistan, onlar da nükleer güce sahip. Rusya var. Onların da bunu kendilerine, üstlerine alınması normal. Ama dediğim gibi yani Amerika bunu hiçbir zaman siz saldırmadığınız sürece bu kullanılmayacaktır formatında izah ediyor. Böyle olunca da hani adı da zaten üstünde savunma sistemi deniliyor. Bu böyle bir tarafların karşılıklı caydırıcılık çabalarında kullandıkları unsurlar olarak hayatımızda kalmaya devam edecek.
Evet. Burada peki şöyle bir soru. Hani biz dış politika, diplomasi ve buralardaki bu ince dengeler ve bunların kuruluşunu bilmeyen insanlar için bu önemli bir nokta. Hani işte buraya radar üssü konuluyor ve kuzeyden Karadeniz üzerinden komşumuzda olan işte ekonomik ilişkilerimizin de güçlü olduğu, giderek de güçlendiği. Rusya diyor ki bu bana tehdittir. Bu NATO şemsiyesi var ama işte demin sizin de aktardığınız gibi bu şemsiye ne kadar olursa olsun Amerika-Rusya, daha doğrusu Amerikan eksenli bir silahlanma yarışı mantığının sonucu olarak oturuyor bu buraya. Peki bu tür silahlanma dengeleri, silahlanma yarışı sürüyorken, bu tür tehditler oluşturuluyorken diğer yandan iyi ilişkilerin sürdürülmesi nasıl mümkün oluyor? Ne kadar mümkün olabilir? Örneğin bu hani füze tartışması yakın bir gelecekte Türk-Rus ilişkilerini bozabilecek bir boyuta da gidebilir mi? Yoksa bunlar böyle birbirinden farklı alanlarda çok uzun süre birlikte yaşayabilen türden çelişkiler mi?
Benim diplomasi konusunu takip ettiğim bu son 15-20 yılda edindiğim izlenim şu. Bu işler gerçekten de hiçbir zaman somut olarak kullanılan şeyler değil. Hep diplomaside koz olarak tutulan, işte biraz önce de söylediğim gibi caydırıcılık unsurları olarak tutulan konular. Yani Türkiye ile Rusya'nın ilişkisi, Rusya Rum kesimine, Kıbrıs Rum kesimine S-300 sattığında da bozulmamıştı. Yani kavga, gürültü, sert açıklamalar vesaire vardı ama hiçbir zaman bu iki ülkenin ilişkilerini bozmadı.
Tartışmalar yaşandı, evet.
Hatta iki ülkenin ilişkilerinin zirve yaptığı dönem Zirve yaptığı dönemin başlangıcı Rusya'nın Rumlara füze sattığı dönem olmuştur.
S-300 tartışması zamanı, evet.
Yani bu ülkelerin hani savaş, bu geçmişte Soğuk Savaş döneminde ülkelerin en iyi öğrendiği şey savaşların ülkelere vereceği zararın büyüklüğü. O nedenle de hiçbir zaman aslında bütün bu savaş hazırlıkları yapılırken bir taraftan da perde arkasında hiçbir zaman savaş olmayacak gibi çalışılır. Yani ilişkiler hep diplomasiyle sorunları çözecek şekilde formatlandırılır. Türkiye ile Rusya arasındaki ilişkiler de böyle. Ben iki ülkenin gerçekten birbirlerini karşılıklı olarak eleştirebilecekleri birçok konu olduğunu biliyorum. Ama bunlar hiçbir zaman işte doğalgaz konusunda yapılan bir işbirliğinin ya da işte nükleer konusundaki çalışmaların ya da turizm alanındaki gelişmelerin ön planına geçecek şeyler olmayacaktır. Biraz da hani olayın doğrudan sorumlusu Türkiye olmadığı için Rusya'nın buradaki doğrudan muhatabı da her zaman Amerika olacaktır.
Ve NATO olarak. Hı hı.
Evet, yani bu da Türkiye-Rusya ilişkilerini çok ciddi anlamda etkilemeyecektir.
Evet. Peki Deniz Zeyrek, görüşmek dileğiyle.
Ben teşekkür ederim, iyi yayınlar.
Let's fix what needs fixing and let's move forward.
Totally. I think
So it is with America. Each time I look at that flag, I'm reminded that our destiny is...
Bağdat'ın kaderi de, Bişkek'in kaderi de, Semerkant'ın kaderi de, Saraybosna'nın kaderi de bizim kaderimizdir.
Gazeteci yazar Ali Topuz hafta içi her gün canlı bağlantılar ve konuklarla dünyanın halini bu programda konuşuyor.
Мы отреагировали на это вполне позитивно. Данное решение было разумным.
Хочу прямо сказать, что договоренность о том, что делать, чем заниматься в будущем.
Dünya Hali hafta içi her gün saat 20'de radyonuzda.
Programımızın son bölümüne geldik. Fransız polisi Toulouse şehrinde 10 gün içinde 4'ü Yahudi, 3'ü Kuzey Afrikalı 7 kişinin öldürüldüğü saldırıların şüphelisini yakalamak için kentte sabah saatlerinde bir operasyon başlattı. Saatler sürdü bu operasyon. Fransa Devlet Başkanı, Cumhurbaşkanı Sarkozy zanlının sağ yakalanması için elden gelenin yapılacağını söyledi. Öğleden sonra 3 civarında yakalandığı haberi geldi ancak Fransız yetkililer derhal bunu yalanladılar. Operasyon devam ediyor. Bu arada Filistin Başbakanı Salem Feyyad, Toulouse'daki Yahudi okuluna düzenlenen saldırıyı haklı göstermek için Filistinli çocukların adının verilmesine tepki gösterdi. Feyyad, bu tür terör suçlarının Filistin halkı ve çocukları tarafından en sert şekilde kınandığını, masum hayatları hedef alan bu eylemleri hiçbir Filistinlinin kabul edemeyeceğini dile getirdi. Almanya'nın çeşitli kentlerinde de ırkçılığa dikkat çekmek amacıyla Uluslararası Irkçılıkla Mücadele Günü vesilesiyle 12'ye 5 kala adı altında bir eylem düzenlendi. Türk derneklerinin öncülüğünde yapıldı bu eylem. Almanya'da yerel saatle 11.55'te yani 12'ye 5 kala iş yerlerinde çalışanlar işletmelerin önünde, evlerinde oturanlar evlerin önünde çıkarak ırkçılığı kınamak amacıyla 5 dakika boyunca gürültü yaptı. Bazı yerlerde toplu gösteriler düzenlendi. Arabalar bu eyleme destek verdiler. Yerel parlamentoda yer alan Türk yetkililer de bu eylemin öncüleri arasında yer aldı. Avrupa'daki ekonomik krizin ırkçılığı hortlattığı haberi veriyor. Avrupa Irkçılıkla Mücadele Ağı'nın 2010-2011 gölge raporunda ekonomik kriz döneminde göçmenler ve etnik azınlıklar işsiz ve güvencesiz çalışma koşullarından orantısız bir biçimde etkileniyor. Ekonominin kötüye gitmesi aynı zamanda toplumun genelinde yarattığı korkuyla birlikte ırkçı davranışları kışkırtıyor denildi. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon da ırkçılığın toplumların yapısını tahrip ettiğini, bireylerin hayatlarını kararttığını, ilerlemenin ve adaletin önünde bir engel olarak çıktığını belirterek ırkçılıkla mücadele için küresel destek çağrısı yaptı. Değerli dinleyiciler, bugünkü programımızın sonuna geldik. Yarın akşam aynı saatte buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.
Let's fix what needs fixing and let's move forward.
No, totally. I think it was a success.
So it is with America. Each time I look at that flag, I'm reminded that our destiny is
Bağdat'ın kaderi de, Bişkek'in kaderi de, Semerkant'ın kaderi de, Saraybosna'nın kaderi de bizim kaderimizdir.
Gazeteci yazar Ali Topuz hafta içi her gün canlı bağlantılar ve konuklarla dünyanın halini bu programda konuşuyor.
Мы отреагировали на это вполне позитивно. Данное решение было разумным.
Хочу прямо сказать, что договоренность о том, что делать, чем заниматься в будущем.
Dünya Hali hafta içi her gün saat 20'de radyonuzda.